Hazreti Yunus. Hazreti Yunus, Kur'an'da adı geçen ve İsrailoğullarına gönderilmiş olan peygamberlerden biridir. Genellikle balığın yuttuğu peygamber olarak bilinir. Hayatı ve yaşadığı olaylar, Kur'an'da ve diğer kutsal kitaplarda önemli bir kıssa olarak yer alır. Hayatı ve tebliği. Hazreti Yunus, Asur İmparatorluğu'nun başkenti olan Ninova halkına peygamber olarak gönderilmiştir. Ninova halkı putlara tapmakta ve kötü işler işlemekteydi. Hazreti Yunus, onları Allah'ın birliğine inanmaya ve kötü alışkanlıklarından vazgeçmeye çağırdı. Ancak uzun yıllar süren tebliğine rağmen, Ninova halkından çok az kişi ona inandı. Kavminin azaptan kurtuluşu ve Hazreti Yunus'un gemiye binmesi. Kavminin inatçılığı ve imansızlığı karşısında ümitsizliğe kapılan Hazreti Yunus, Allah'ın emri olmadan şehirden ayrılmaya karar verdi. Kavminin başına gelecek olan azaptan kurtulmak için bir gemiye bindi. Ancak bindiği gemi denizde fırtınaya yakalandı. Gemiciler, fırtınanın bir uğursuzluktan kaynaklandığına inanarak aralarından birini denize atmak için kura çektiler. Kura 3 kez Hazreti Yunus'a çıktı. Bunun üzerine Hazreti Yunus, denize atılmayı kabul etti. Balığın karnında ve tövbeler. Denize atılan Hazreti Yunus'u, Allah'ın emriyle dev bir balık yuttu. Karanlıkta, balığın karnında kalan Hazreti Yunus, hatasını anladı ve Allah'a tövbe etti. Bu zor durumdayken ettiği dua, La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin, yani, senden başka ilah yoktur. Sen eksikliklerden uzaksın ve yücesin. Ben zalimlerden oldum, duasıdır. Bu dua, Kur'an'da Enbiya suresinde de geçer. Hazreti Yunus'un samimi tevbesi üzerine, Allah onun duasını kabul etti. Balık, onu karaya sağlıklı bir şekilde bıraktı. Bu mucizevi kurtuluşun ardından Hazreti Yunus kavminin yanına geri döndü. Bu sırada Ninova halkı, peygamberlerinin kendilerini terk etmesi ve yaklaşan azap alametlerini görmesi üzerine pişman oldular ve topluca tevbe ettiler. Allah, onların tevbesini kabul etti ve azabı üzerlerinden kaldırdı. Hazreti Yunus, peygamber olarak görevine devam etti ve halkını doğru yola çağırmayı sürdürdü. Lakapları. Zünnun balık sahibi anlamına gelir. Hazreti Yunus'un balığın karnında kalması sebebiyle bu lakapla anılmıştır. Sahibül Hut, balığın arkadaşı anlamına gelir. Bu lakap da yine balıkla yaşadığı olaydan dolayı verilmiştir. Hazreti Yunus'un kıssası, özellikle sabır, tevbe, Allah'a teslimiyet ve bir peygamberin bile hata yapabileceği, ancak tevbe ile affedilebileceği gibi önemli mesajlar içerir.